Benim aşkım, benim aşkım, benim aşkım. Benim güzel kızım bu, güzel kızım bu benim be. Güzel kızım benim bu be. Kaç usta. Bu olur değil mi kısırlaştırma?
Aynı yere.
Olur olur. Olur. Tamam. Akşam geri geleceksin aşkım. Akşam geri geleceksin baba.
Sıraya girsin. Sıraya girin. Sıraya girin. Bu senin. Aferin. Ne kadar da akıllısınız. Hiç birbirinizin hakkına tecavüz etmiyorsunuz. Bu senin. Aferin. Bu da senin. Dirin. Bu da senin. Işık. Sen de mi sıraya girdin? Al Işık. Bu da senin. Pasaklı. Pasaklı da burada bekliyorsun. Tamam. Mavi gel. Al mavi. Al. Al mavi. Raki sıra sende mi oğlum? Aferin benim çocuklarıma. Ha, sen çıkmıyorsun ama. Al bu da senin. Umut. Al anneciğim. Dur bakalım. Kurt. Sıra sende mi anneciğim? Tamam. Aferin. Hadi bakalım. Allah'ım emanet. Tamam.
Gölge tarafa doğru. Ha şöyle. Dur, dur, gel, gel, gel. Gel. Gel kızlar. Gel. Gel, gel, gel.
Tamam, tamam, tamam. Dur. Gel. Tamam, tamam, tamam.
Biraz önce bilmiyordum ama Muhammed abi kaç hemen çıksın kapat. O bir dursun. Bilemedim.
Tamam.
O bir dursun abi, ben bilemedim.
Güzellik, güzelliği karşımıza çıktı. Gel kuzum. Güzellik.
Güzellik kuzum mamasını yemeden önce kendini böyle sevdirir. Kendince teşekkür eder. Bunların bu vefa duygusuna hayranım. Ee, belki de bunların bu vefa duygusu bizde bunlara bu bağlılığı oluşuyor, bu vazgeçilmezliği oluşuyor, oluşturuyor. Ee, keşke biz insanlarda da böyle vefa duygusu olsa. Belki dünya o zaman cennet olabilir. Allah'ıma emanet ol güzellik. Yan köyün perişanları olan evlatlardan bir tanesini de gördük. Ee, bu herhalde yeni doğum yapmış. Memeleri sarkmış durumda garibimin. Ee, Rabbim onun ve bizim yardımcımız olsun. Bakın Golden'ı görüyor musunuz? Biz biraz uzaklaşınca mamaların üstüne yattı. Garibim karnını doyuruyor.
Hoş geldin. Gel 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 gel.
yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Cuma. Şu anda Kaplı'ya gelmiş bulunuyoruz Allah'ın izniyle. Ee, bu garip çocuklar tam sesimizi duyar duymaz, e, geldiler. Maşallah. Bunları her gördüğümüzde memnun oluyoruz. Ee, ama artık emin olmaya başladık. İnşallah tabii. Allah'ın izniyle. Bunlar bir yere gitmeyecekler ve burada karınları doyacak, gönülleri doyacak. Mutlu Kuyrukların yeni bölgesindeyiz. Ee, hepsi buradalar. Aşağı bölgeye inmişlerdi. Ee, bizim arabamızı görünce koşa koşa geldi akıllı bıdıklar. Ee, şurada ileride de Kırçıl kız var. Evet, Kırçıl kız da ileride. Sarı çocuğumuz da geldi şimdi.
Afiyet olsun güzellikler. Şu anda güzellikleri görüyor musunuz? Bunu yapmaktan çok mutlu oluyorlar. Sanki asli görevleri buymuş ve bunu gerçekleştirdikleri zaman sorumluluklarını yerine getiriyorlarmış gibi bir duygu mu hissediyorlar acaba? Gel gel. Gel gel. Grup Kapris'in bölgesine geldik. Ama maalesef görünmüyorlar. Ee, görmediğim zaman böyle bir telaş kaplıyor beni. Ee, inşallah iyilerdir. Biz mamalarını ve sularını bırakıp onları Allah'a emanet edip gideceğiz. Maalesef biz aciz kullarız. Hepsini gözetmemiz, korumamız mümkün değil. Muhammed abi biraz daha dök istersen.
Hayır çırak.
Çırak hayır.
Çırak.
Çırak.
Hayır. Gel. Çırak gel. Gel. Gel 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 gel.
Aşağı.
Gel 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 gel.
Buraya gel. Güzel çocuk. Bak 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 bak. Buraya gel. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Cuma. Evet. Grup Kapris çıktı. Bir tanesi burada. Ee, bir tanesi de eski bölgelerinde. Biz inince çırak ve çırakları da aşağıya e, bizimle beraber gelince bunlar inip mamalarını yiyecekler. Sırıtık kızım da geldi. Güzellik, güzellik, güzellik. Güzellik, güzellik. Sen gene banyo mu yaptın Sırıtık? Uy, aşkım benim, aşkım benim. Siz ne kadar tatlısınız böyle. Siz ne kadar güzelsiniz böyle.
Saf sevginin tecellilerisiniz siz. Hadi mamanı ye kuzum. Gel, gel. Sırıtık gel. Sırıtık gel. Hadi afiyet olsun kızım, mamanı ye. Tamam. Elini severim seni. Hayır, hayır. Tamam. Gel. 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 Aferin. Sırıtık dur. Sırıtık kıskançlık yapma. Kocamansın sen. Onlar küçücük.
Kıskanç mısın? Kıskanç mısın?
Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oo, oo, tamam. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Gel. Gel gel gel. Gel. Tamam, tamam. Mutluluklarınız koşuyor şimdi. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi. Biz yavruları beklerken bunlar geldiler. Bir yavrumuz daha geldi. Öbür yavrumuz da karşıdan koşarak geliyor. Gel kuzum gel gel. Gel. Anne burada. Bunlar da buradalar. Her taraf can. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Her taraf can. Gördüğümüzde de görmemezlikten gelemiyoruz. Ne kadar varsa o kadar paylaşıyoruz. Allah'ım rızkınızı arttırsın kuzularım. Ne diyeyim?
Bir anne ve on civarı yavrusu var. Onları bulacağız şimdi. Evet, yavrular burada.
Yolun bebeklerine yeni arkadaşlar. Böyle bir çalılık bir yere doğurmuş annesi. Sayabilirsek. bir, iki, üç. Şu an tam on tane sayabiliyorum. Fazlası olabilir. İlerleyen günlerde netleştiririz. Anne için şuraya biraz kuru mama ve konserve koyduk.
Kapta dönüşünde nihayet bu canımızı gördük. Ee, mamam da bitmişti. Maalesef bir konserveyle e, çok az da yavru maması vardı. Onu karıştırdık. Üçüne bölüştürdük.
Sen arada dur Muhammed abi.
Tamamıyla aç kalmalarından daha iyidir. Afiyet olsun güzellikler. Afiyet olsun. Burada üç tane can var görüyorsunuz. Allah'ım sen bunları koru. Bu Yaman da Keçiören Belediyesi tarafından bizim köye getirilip atıldı. Ee, kıştan beri burada yaşıyor garibim.